Sene psikopat.
Bahtiyar Müslüman olursa geçmesine izin verirdim belki.
Gel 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 Bahtiyar.
Bahtiyar Bahtiyar Allah'a inanmıyor bu arada.
Ah be.
E, kaybol lan.
Allah mı?
Benim tanımıyorum.
Berkay al. Bu araba da çıkmıyor ya.
Lütfen bir tane Bahtiyar diye bir at arkadaşımız geliyor.
Berkay, Berkay yapma be Berkay.
Sen de.
Berkay yapma. Sus.
<laughs> Bahtiyar şunu gördüm.
Düşü, durdum düşecek mi diye izledim biliyor musun?
Ben de arkadan izledim biliyor musun?
Ben, ben çıkıyorum abi.
Burada baktım yani havada takla atışını gördüm.
Ya ben sağa çektim durdum yani izledim onun şeyini.
O çaresizliğini gördüm.
Ben çıkıyorum.
Ben orada yalnızdım.
Bir o rampa havada kalkarız.
Ben çıkıyorum.
Niye çıkıyorsun oğlum?
Biz saat olacağız.
Sana ne? Aha ev çekmek yok değil mi? Hadi bir geç işine hadi.
Tamam F çekmeden geliyorum ben de.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Şaka yaptım Berkay.
Bahtiyar can verip namaz kılıp fotoğraf atarsan affedeceğiz.
Gel, gelmiyorum. Bak burada kalsın.
Ama şu an değil mi yani? Şu an yapacak onu.
Evet. Sonra camiye gidiyor, subhanallah deyip namaz kılacak.
<laughs>
Aman Allah.
Adam ilahi okumaya başladı.
<laughs>
<laughs> Hatim indiriyor.
Ateş adamı geride Müslüman yaptık.
Kader bize bilecekmiş. E subhanallah.
<laughs> Korktum biliyor musun? Tüm gerilim, aksiyon hepsini yaşadım Beko.
Kim lan bu? Berkay mı?
Ya beyler arabaları bırakın bak tekte geçtim hepsini vallahi ayıp ediyorsunuz. Sıfır şaka ayıp ediyorsunuz.
Kardeşim ayıp benim bildiğim yatakta oluyor ya.
Bahtiyar geliyor.
Ber Berkay'ı var ya bakkala yolladım beş ekmek alıp gelecek. Sercan dur Sercan bunu bilmiyorum.
<laughs> Öyle mi?
Kanka Berkay.
Sen misin o? Tamam dur. Geç dur.
Bu arada
Beko beş tane
Sercan yapma bak.
Tamam hemen gitmiyor.
beş ekmekten başka bir şey isteyen var mı?
ama Bahtiyar, Bahtiyar, Berkay bakkalısın ama parası olmasın, bakkalda da iki, iki adet zenci olsun.
Tamam, Sercan.
Ya orospu çocuğu ne istiyorsun benim gözümden?
Hemen koşarak gidelim.
Şş, Berkay şey geliyor.
Ya ben istemiyorum, zenciler istiyor ben.
Bahtiyar.
Oğlum Ber- Berkay zaten kolay bir ya.
Bahtiyar geliyor.
Öyle.
Bahtiyar sonra gelecek. Birazdan gelemeyecek mesela.
Yani rent falan alıp benim
<laughs>
Ama yok geçer geçer benim geçer.
oynamak.
Yani para, araba olana kadar ben.
Ya Berkay oynamayı bilmiyorsan çık kankam ya.
Bak saldım ama ben daha deminsini gördün değil mi?
Ya aynen kanka pazara yolladım saldı diyor. Yapma bak. Leonardo da Vinci. Hadi sen de git ekmeğini al gel.
Doğru çekim olmuyor. Ben onu ödevelim.
<laughs>
Aha. Aha. Hemen
<laughs> Sercan'ı bırak lan!
Geçtim ki. Bu ne lan? Aa, sen şimdi nane yedin. Gel lan buraya.
Kanka Sercan bırak bu seni yer kanka.
Dur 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 dur. Sercan bir dakika dokunma.
Sana arkadan bir koşa.
Bir dakika dokunma Sercan.
Beko geç, Beko geç, Beko geç, seni koyacağım gel.
Bir dakika dokunma Sercan.
Oğlum önüme niye geçiyorsun?
Hayır.
Aptal orospu çocuğu.
Sercan bir dakika bekle sonra dokun.
Kanka.
Bir dakika bekle.
Tamam söyle.
Aslan onu mu istiyorsun?
Söyle.
Hayır aşkım benim.
Hı, bekle.
Tamam ne?
Özür dile.
Özür dilerim bebeğim.
Bekle dur dur. Bir dakika bak önümüzden biri geliyor bak.
Ha söyle.
Yapma Leon Leone. Yapma dur.
Leoneyna ama. <laughs>
<laughs> Hayır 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 hayır.
Adamın ismi var ismi.
Sercan koy.
Aa!
Sercan koy.
İmdat imdat imdat. <laughs> Aa, aa, geliyor geliyor geldi geldi.
Hayır hayır.
Hayır hayır. Salak kendini de öyle.
Oh. Nasıl rahatladım.
O bana az önce ne dedi?
Ah.
O bana az önce ne dedi lan öyle devirlerine?
Leonel Devil dedi ama. <laughs>
<laughs>
Nasıl rahatladım var ya.
Yok yok. Yok Lionel.